Aynada kendinize bakarken bir anda yüzünüzde bir şeylerin ters gittiğini fark ettiniz mi? Ya da bir tanıdığınız sizi sokakta gördüğünü iddia ettiğinde aslında tam o sırada evde olduğunuzu biliyor muydunuz? İşte tüm bunlar belki de bir doppelganger ile karşılaşmanın işareti olabilir. Peki ne demek bu doppelganger? Aslında o sizin hayalet ikiziniz. Daha doğru bir tabirle kendinizin karanlık bir yansıması. İnanışa göre herkesin bir hayalet ikizi yani doppelganger'ı vardır. Yani kendinizin tıpatıp aynısını görmek tabii ki oldukça rahatsız edici. Ama bir de bunun karanlık bir güç tarafından gönderildiği ve onu gördüğünüzde başınıza kötü şeylerin geleceğini düşününce işler daha da korkutucu bir hal alıyor. Almancadan çevrildiğinde doppelganger kelimenin tam anlamıyla double goer ya da double walker yani çift giden anlamı taşıyor. Doppelganger yalnızca size benzeyen biri değil, aslında sizin hayaletimsi bir karşılığınız. Ve birinin doppelganger ile karşılaşmak asla iyi bir şey değildir. Geleneksel halk inançlarına göre bunlar benzedikleri kişiyi taklit ederler ve başkalarının zihinlerine olumsuz ve kafa karıştırıcı düşünceler yerleştirirler. Kurgu ve mitolojide bir doppelganger sıklıkla hayalet veya doğaüstü bir varlık olarak karşımıza çıkar. Ve çoğu zaman başta da dediğim gibi sizi izleyen bu ikiziniz başınıza gelecek kötü olay ve felaketlerin habercisidir. Peki gerçek hayatta bir doppelganger ile karşılaşan var mı? Evet. Gerçek yaşamda da bir doppelganger ile karşılaşan insanlar olduğuna dair pek çok hikaye, efsane ve mit mevcut. Bunların bazıları da aslında hepimizin bildiği oldukça ünlü isimler. Bir rivayete göre Kraliçe 1. Elizabeth kendi doppelganger ile karşılaşan isimlerden birisi. Bir gün Kraliçe 1. Elizabeth odasına gittiğinde kendisini yatağında otururken görüyor ve bu kendisinin diğer versiyonu oldukça bitkin ve hasta bir halde. Bu olaydan biraz sonra Kraliçe 1. Elizabeth kendisinin doppelganger'ını gördüğü o yatakta aynen o şekilde hayatını kaybetmiştir. Benzer şekilde Catherine the Great de doppelganger'ı gördükten hemen sonra ölenlerden birisi. Büyük Katerina yani Catherine the Great Rusya'nın en güçlü kadın liderlerinden biri. Saltanatı sona ermeden kısa bir süre önce beklenmedik bir şey Catherine'in tahtına oturdu. Kelimenin tam anlamıyla bu onun doppelganger'ıydı. Hikayeye göre Catherine yatak odasındayken hizmetkarları yanına gelip ona İmparatoriçenin daha az önce taht odasında olduğunu gördüklerini söylüyorlar. İmparatoriçe bu hizmetkarların iddialarının hemen ardından hışımla odaya gidiyor ve birden kendi doppelganger'ıyla karşılaşıyor. Tabii bunun bir aldatmacı olduğunu düşünen imparatoriçe Hemen hizmetkarlarına bu doppelganger'ı vurmalarını emrediyor. Ancak tabii ki doppelganger'a hiçbir şekilde mermiler isabet etmiyor ve sonra o birdenbire yok oluyor. Bu olaydan kısa bir süre sonra Catherine felç geçiriyor ve hayatı sona eriyor. Amerika'nın 16. Başbakanı Abrahamlincoln da hayatında doppelganger ile karşılaşmış isimlerden biri. Lincoln 1860'lı yıllarda bir akşam aynaya baktığında kendisinin çok garip iki tane yansımasını görmüştür ve bunlardan birisi oldukça soluk tenli ve hayaletimsi bir figürdür. Bu görülerin hemen ardından yakın bir zaman sonra da bir suikaste kurban gider. Bazı tarihçiler ve Lincoln biyografileri bu olayın onun yakında öleceğini öngören bir tür doğaüstü uyarı olduğuna inanmıştır. Bu arada Abraham sadece bir doppelganger görüsüyle değil, farklı paranormal olaylarla da sıklıkla anılan bir isim. Bu tuhaf fenomenin en dikkat çekici örneklerinden biri de İngiliz şair John Donne'un yaşadığı olaydır. Kendisi 1612'de Paris'te kızlarının ölü doğduğu gecede karısını kucağında ölü bebeklerle geçerken görmüştür. Bu anlatı da ilk olarak 1675'te Isaac Walton tarafından aktarılmıştır. Olay şöyle gelişmiştir. Donne ve dostu Sir Robert Paris'e varışlarından 2 gün sonra birkaç arkadaşıyla akşam yemeği yiyorlar. Bir ara Sir Robert odadan ayrılıyor ve yarım saat sonra geri döndüğünde Donne'u yalnız başına adeta başka bir dünyaya dalmış halde buluyor. Şairin yüzü solgun, gözleri fal taşı gibi açık. Öyle bir coşku ve şaşkınlık içinde ki Sir Robert hemen ona ne olduğunu soruyor. Donne uzun ve ürkütücü bir sessizlikten sonra titrek bir sesle anlatıyor. Sizi gördüğümden beri korkunç bir vizyonla karşılaştım. Sevgili karım bu odadan 2 kez geçti. Saçları omuzlarına dökülmüş, kollarında ölü bir çocukla. Durdu, yüzüme baktı ve kayboldu. Goethe de yine kendi doppelganger'ını gören isimlerden, ancak diğerlerine nazaran bu görü ona herhangi bir şekilde uğursuzluk getirmemişti. Goethe bir gün arkadaşını, aslında sevdiği kadını ziyarete giderken yolda at üstünde ilerlerken karşıdan atlı bir adamın kendisine doğru hızla yaklaştığını fark ediyor ve biraz sonra bakıyor ki aslında atın üstünde gördüğü o kişi kendisi. Ancak üzerinde kendisine ait olmayan gri ve altın rengi bir kıyafet var. Bu olaydan tam 8 sene sonra Goethe yine kendisini aynı yolda buluyor. Yolculuğunu yaparken şans eseri 8 yıl önce o altın ve gri kıyafetle gördüğü kişinin kendisi olduğunu fark ediyor. Yani üzerinde daha önce gördüğü doppelganger'ın kıyafetlerinin aynısı olduğunu fark ediyor. Seneler önce gördüğü bu doppelganger tam olarak kendisi olmuş. Goethe bu olayı yazılarında yansıtmış ve genel olarak bu deneyimin kendisi için rahatlatıcı olduğunu, sanki hayatta doğru yolda ilerlediğini Onu anımsattığını belirtmiştir. Mary Shelley'nin eşi Percy Shelley de yine aynı şekilde doppelganger'ını gören isimlerden. Hayatını kaybetmeden önce Percy Shelley aslında hayatının birçok döneminde Mary Shelley'e doppelganger'ını gördüğünü itiraf etmişti. Aslında bunun gibi bilinen veya bilinmeyen isimlerin birçoğu hayatının bir döneminde doppelganger ile karşılaştığını iddia ediyor. Bunların gerçek mi yoksa halüsinasyon mu olduğu ise bir soru işareti. Doppelganger imgelemi edebiyatın birçok eserinde insan doğasının ikiliğini keşfetmek için kullanılan bir motif olmuştur. Poe'nun 1839 tarihli William Wilson adlı öyküsünde yine ana karakter tüm hayatı boyunca doppelganger'ı tarafından takip ediliyor. Bu durum onu oldukça rahatsız ediyor ve en sonunda karakter dayanamayarak kendi doppelganger'ını öldürüyor. William tam bu doppelganger'ını öldürdükten sonra adeta kendisiyle konuşuyor ve şöyle diyor iç sesi ona: "Sen kazandın, boyun eğiyorum ama artık sen de ölüsün. Dünya, cennet ve umut için ölüsün. Ben ölürken bu görüntüye, kendi görüntüne bak ve kendini nasıl tamamen öldürdüğünü gör." Aslında burada William Wilson belki de doppelganger'ını öldürerek kendisini de öldürmüştü. Benzer şekilde daha önce öneri videolarında da önermiştim yine. Neil Gaiman'ın Coraline adlı romanında da bir tür doppelganger benzeri bir motif var. Hatırlarsanız Coraline öteki dünyaya gittiğinde kendi annesinin, babasının, kendi evlerinin çok benzer ama biraz farklı bir versiyonuyla karşılaşıyor. Bu karakterler dışarıdan bakıldıklarında tıpatıp aynı gibi görünseler de aslında içsel olarak oldukça farklılar. Aslında bu tür doppelganger anlatıları ikiliği ve çatışmayı vurgulayan anlatılardır. İnsanlar kendilerini bir başkasının yansıması olarak görürlerken aynı zamanda kendi gölgeleriyle yüzleşiyorlar. Peki nereden çıktı bu doppelganger kavramı veya ilk önce kimin aklına geldi? Aslında bu soruya cevap vermek oldukça zor arkadaşlar. Çünkü alter egolar ve çift ruhlar kavramı insanlık tarihi boyunca birçok kültürün folklorunda, mitlerinde, dini kavramlarında ve geleneklerinde kendini göstermiştir. Hatta Mısır mitolojisi videolarımızda daha önce değindiğimiz Ka ve Ba kavramlarını hatırlayın. Aslında bu kavramlar da doppelganger kavramıyla oldukça paraleldir. Mısır mitolojisinde Ka bir kişinin ruhu veya ikizi olarak kabul edilirken Ba da kişiyi tanımlayan bir başka ruhsal varlıktı. Ka genellikle kişiyi temsil eden bir yansıma olarak düşünülebilir. Peki daha önce Euripides'in Helen tragedyasını duydunuz mu? Bu tragedyada gerçek Helen'in Truva'ya aslında hiç gitmediği, onun yerine tanrıların Helen'in bir Ka'sını, onun bir yansımasını gönderdiği anlatılır. Bu yansıma da Eidolon olarak geçer. Eidolon Yunan mitolojisinde bir kişinin hayalet ikizi ya da yansıması olarak tanımlanabilir. Euripides burada Helen'in yerine onun bir Eidolon'u, yani onun bir yansımasının gönderildiğini öne sürüyor. Tragedyada yine orijinal Truva anlatısına benzer şekilde Afrodit Paris'e dünyanın en güzel kadınıyla birlikte olma vaadini veriyor. Ancak tam bu noktada Hera anlatıdan farklı olarak Paris'i kandırmaya karar veriyor. Bu noktada da Helen'in sahtesi yani Eidolon'u Helen'in yerini alıyor ve Truva'ya gönderiliyor. Gerçek Helen ise Mısır'a kaçırılıyor. Burada yıllarca hapis tutuluyor ve çürümeye mahkum bırakılıyor. Burada vurgulanmak istenen şey de Truva Savaşı'nı başlatan olayların aslında tamamen tek bir yanılsama yüzünden şekillendiği. Eidolon kelimesi aslında bir tür hileli ikizlik ya da sahte benlik olarak düşünülebilir. Bu benlik kişiyi ya da varlığı fiziksel olarak temsil etse de onun özünden tamamen ayrıdır. Yine doppelganger kavramına benzer bir kavramla İskandinav mitolojisinde de karşılaşıyoruz. İskandinav mitolojisindeki Vardogr bir kişinin hayalet ikizi veya gölge ikizidir. Bu kavram özellikle Norveç gibi İskandinav ülkelerinde halk arasında yaygın olan eski bir inançtır. Vardogr aslında bir kişinin gerçek eylemlerinin ondan önce gerçekleşmesidir. Yani mesela ben bir yere gideceksem ben gitmeden önce benim tıpatıp aynım orada görülüyor. Yani Vardogr'a bir kişiye ait bir hayalet, gölge ya da görünüm gibi düşünebilirsiniz. Ancak önemli olan nokta bu fenomenin o kişi henüz orada değilken ortaya çıkmasıdır. Yani dejavu'nun tam tersi gibi düşünebilirsiniz. Vardogr'lar genellikle hayalet ya da iki katmanlı bir varlık olarak tanımlanırlar. Bu da aslında doppelganger ve eidolon kavramlarıyla güçlü bir bağ oluşturuyor. Her üçü de bir kişinin özünden bağımsız bir şekilde var olan ve gölgesini, yansımasını ya da ikizini temsil eden figürlerdir. Ancak farklı şekilde Vardogr genellikle kötü şans ve talihsizlikle ilişkilendirilen bir kavram değil. Fakat zaman zaman ölüm ya da oldukça tuhaf olaylarla bağlantılı olarak anılıyor. İskandinav mitolojisinde bazı anlatılarda bir kişi şayet bir Vardogr tarafından takip edilirse bu kişi ya bir felaketi ya da kendi ölümünü önceden görmüş olabilir. Bir de Fin folklorunda Etiainen kavramı var. Bunun tam olarak nasıl okunduğunu bilmiyorum. Bu da oldukça ilginç bir doppelganger türü aslında. Doğaüstü bir görüntü veya varlık olarak tasvir ediliyor. Bu fenomen insanların ve nesnelerin bir haltiya ya da koruyucu ruhla bağlantılı olduğuna inanan geleneksel Fin inanışlarının bir parçası. Etiainen bu bağlamda kişinin yapacaklarını önceden öngören bir tür gölge benlik aslında. Bu da Doppelganger'la kurduğumuz bağlantıyı daha da derinleştiriyor. Çünkü her iki kavramda bir ikiz ruh ya da hayalet görüntüsü olarak gerçeklikle doğaüstü arasındaki ince çizgide hareket ediyorlar. Doppelganger'a benzeyen bir başka kavram ise Karin'dir. Karin bir kişinin ruh ikizidir ve genellikle o kişiyle aynı ırk, cinsiyet ve görüntü özelliklerine sahiptir. Aynı zamanda da paralel bir mizaca sahiptirler. Yani karin aslında kişinin ruh ikizi gibidir. Ancak bazı durumlarda bu ruh ikizi kötü niyetli olup kişiyi kötü yola sürüklemeye çalışır. Karin bazen karşı cinsiyetin ruhu olarak da tasvir ediliyor. Yani benim karinim benim tam zıttım cinsiyette oluyor. Bazı sufi mistikleri karinleri insanların kanında ve kalplerinde yaşayan cinler ya da şeytanlar olarak tanımlıyorlar. Bu kötü niyetli karinlerin de kişiyi kötü niyetli davranışlara, zararlı ve kötü kaprislere yönlendirdiğine inanılıyor. Doppelganger fenomeni bu şekilde sadece mitlerde ya da edebiyatta değil, aynı zamanda psikolojide ve nörolojide de oldukça önemli bir yer tutuyor. Mesela otoskopi olarak bilinen kendi bedenini uzaktan görme halüsinasyonu, şizofreni, epilepsi gibi nörolojik durumlarla ilişkili olabilir. Ve bu durumda aslında doppelganger fenomeninin psikolojik ve nörolojik bir açıklaması olarak kabul edilebilir. İnsanların kendi bedenlerini, kendi varlıklarını uzaktan görmeleri, kişisel kimlik algılarını ve bedenle olan ilişkilerini sorgulamaları gibi derin psikolojik ve nörolojik temaları gündeme getiriyor. Otto Rank'in 1914'te doppelganger kavramını incelemeye başlaması psikanalitik alanda bir dönüm noktasıydı. Kendisi Avusturyalı bir psikanalist ve psikologtur ve aynı zamanda da Freud'un öğrencisidir. Rank, Doppelganger'ın insanın kendi narsisizmiyle, çocukluğuyla, ölüm korkusuyla ilişkili olduğunu savunur. Ve Doppelganger'ı da bir tür psikanalitik görüntü olarak değerlendirmiştir. Sigmund Freud da 1919'da The Uncanny adlı çalışmasında Doppelganger'ı daha da genişletmiş, bu fenomenin narsisizmle, aynalarla, ruhsal varlıklarla ve ölümle ilişkili dehşetle bağlantılı olduğunu belirtmiştir. Freud'a göre Doppelganger başlangıçta bir ölümsüzlük arayışını simgelerken zamanla ölüm ve yok oluşla ilgili korkutucu bir figüre dönüşür. Bir kişi kendisinin bir yansımasını gördüğünde yabancı bir figürle karşılaşıyormuş gibi hisseder. Ancak bu yabancılık aynı zamanda bir tanıdıklık duygusu da yaratır. Bu da psikanalitik anlamda bastırılmış ve farkındalığa çıkmamış düşüncelerin, korkuların ve arzuların bir tezahürü olarak düşünülebilir. Yani bir doppelganger'ın ortaya çıkışı kişinin aslında egosunu ve kendi benlik algısını sorgulatan, bastırılmış yönlerini dışa vurduğu bir olgu olarak görülebilir. Bu bağlamda doppelganger aslında yalnızca fiziksel veya psikolojik değil, aynı zamanda bireyin içsel çatışmalarının, korkularının bir yansıması olarak işlev görüyor. Bu arada bitirmeden şundan da bahsetmek istiyorum. Almanya'da 2022 yılında yanlış hatırlamıyorsam bir tür doppelganger cinayeti olarak adlandırılan bir olay gerçekleşiyor. Şahraban isimli bir kadın ormanda kendi arabasının içinde birçok yerinden yaralanmış şekilde ölü bulunuyor. Ailesi de hiçbir türlü bu durumun neden olmuş olabileceğini anlamlandıramıyor. Yani kim Şahraban'ı neden bu şekilde arabasında öldürsün ve ormanda bunu gerçekleştirip yok olsun? Ancak sonra fark ediliyor ki bu ölen kişi Şahraban'ın arabasında Şahraban'a tıpatıp benzeyen kişi aslında o değil.
başka birisi. Bu Şahraban'ın tıpatıp aynısı olan Kadidja isimli başka bir kadın. Peki neden bu kadın Şahraban'ın arabasında ölü ve Şahraban'a da bu derece benziyor, değil mi? Araştırmalar sonucu ortaya çıkan gerçek inanılmaz rahatsız edici. Ortaya çıkan şu ki Şahraban uzunca bir süre sosyal medyadan kendisine benzeyen insanlarla iletişim kuruyormuş ve bu Kadidja isimli kadını da Instagram'dan bulmuş ve onunla bir tür teklif tasarısıyla görüşme kararı almışlar. Yani onu kandırmış diyebiliriz. Ona sahte bir proje ya da buluşma bahanesiyle bir tuzak kurmuş. Ardından da erkek arkadaşıyla birlikte Kadidja'yı ıssız bir bölgeye götürüp öldürmüşler. Peki bunu neden yapıyorlar? Evet de ilk başta ailesi ve polis tarafından Şahraban'ın öldüğü sanılıyor demiştim. Aslında Şahraban'ın amacı tam olarak da buymuş. Kendi ölümünü sahtelemek. Bunu da muhtemelen ailesinden uzaklaşmak ya da maddi bir takım sebeplerden dolayı yaptığı düşünülüyor. Bu tabii ki mitolojideki kötü alamet ya da felaket habercisinden daha farklı bir olay. Ancak Şahraban bu fikri kendi lehine çevirmeye çalışmış ancak sonrasında hem kendi hem de o kadının hayatını mahvetmiştir. Sonuç olarak bence eğer kendinize tıpatıp benzeyen birini görürseniz oradan derhal uzaklaşın. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar ama bence bu içeriği ileride de mutlaka videolarımızda kullanırız. Çünkü Doppelganger'la ilgili bir dolu hikaye, işte film, içerik ya da doppelganger fenomenine benzer birçok video ya da kurgu var. Benim için şahsi fikrim kendimin tıpatıp aynısını görmek felaket ürkütücü bir şey. Düşünsenize bu korku filmlerinde çok kullanılıyor mesela. Aynaya bakıyorsun, aynada kendinin tıpatıp aynısını görüyorsun. Ancak birkaç saniye sonra o aynadaki görüntü senden farklı şeyler yapmaya, farklı hareketlerde bulunmaya başlıyor. Bu benim için inanılmaz ürkütücü bir şey. Şu an bile tüylerim diken diken oldu. Bu arada bu Doppelganger'la ilgili Us diye bir film var. Şuraya koyacağım afişini. Onu da bence izleyin. Bir tık farklı bir film ama yine de bence keyifli. Çerezlik izlenebilir yani. Peki sizler bir gün kendinizin tıpatıp aynısıyla karşılaşsanız nasıl tepki verirdiniz? Mutlaka yorumlarda buluşalım. Uzun süredir buralarda yokum, kasten yokum arkadaşlar. Bunu da zaten topluluk sayfasında açıklamıştım. Beni, videolarımı takip edenler aynı zamanda topluluk gönderilerime de bakabilirler. Orayı da güncellemeye çalışıyorum. Bunun dışında beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen butona basmayı, hala abone değilseniz kanala abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.